Her yıl 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Eğitim-Bir-Sen Kadın Komisyonu adına dayanışma gecesi düzenliyoruz bu etkinlik kapsamında. Bu yıl bir değişiklik yapmaya karar verdik. Bayan arkadaşlarla birlikte bir karar aldık. Kadınlar Günü münasebetiyle Suriye'de, Filistin'de, Myanmar'da yaşanan olumsuzluklara, savaşı göz önünde bulundurarak bu yılki etkinlikte ödenen meblağın, maddi meblağın Suriye'deki bayanlara gönderme kararı aldık. Allah kabul etsin inşallah.